Arkadaşlar selamünaleyküm. Allah yar ve yardımcınız olsun. Burası Nişantaşı. Türkiye'nin en tehlikeli, en korkunç semtlerinden bir tanesi. Şöyle de çekeyim. Şu gördüğünüz yer Maçka Parkı'nın orası. Gördüğünüz yer herkesin girebileceği bir yer değil, herkesin girebileceği bir sokak değil ama bu kardeşiniz, bu abiniz, reisiniz burada. Onur Gündüz homoseksüeli buraya giremez. Böyle bir durum söz konusu. Gördüğünüz üzere geceleri de gözlük takıyorum. Çünkü çok büyük bilgi oldu. Çok büyük bir destek var. Her yerde tanınıyorum. Kulaklığım ters olduğum için uzun kısa kulaklık alamadım. Çünkü ters o durumdayım. İban attım, para vermediniz. Ondan dolayı biraz sıkıntılarım var kardeşim. Az evvel de iki tane polis memuru önümü kesti. 3500 lira ceza vereceklerdi ama ben yalvararak ve ağlayarak bana ceza vermelerini engelledim. Bana deccal diyorsunuz, Mesih diyorsunuz. Birkaç kişi de maymun demiş. Bana böyle şeyler demeyin. Bana ismini vermeyen mafya demeniz yeterlidir kardeşlerim. Başka bir şeye de gerek yok. Başka bir şeye de ihtiyacım da yok. Allah hepinize yardım etsin. Allah yar ve yardımcınız olsun. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bak yine motor geçiyor, çok kötü yapacağım. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Beni sevenlerin sevgisi bana yeter.